Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları 2022 Nisan ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili kovalar. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet, kartlarımı karıştırırken açıklama yapayım. İlk defa izleyenler için kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Emeklerimize karşılık. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca kendi kanalım var. Orada da ayrı yorumlar yapıyorum. O kanalımı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem Instagram sayfamın hem de kanalımın açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. İyi seyirler diliyorum. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Ve bakalım sevgili kovalar, neler yaşayacaksınız Nisan ayında? Oo, bakın hayatınıza denge geliyor. Sorunlu neyiniz varsa dengelenecek işiniz, ilişkiniz, kariyeriniz, sağlığınız, yatırımınız. Artık bundan sonra dengeli bir dönem başlıyor hayatınızda, sağlıklı şifalanma enerjisi. Evet, güneş doğuyor bakın. Artık enerjiniz yükseliyor. Her konuda iyilik, güzellik sizi bekliyor nihayet. Her şey değişecek. Ve bir mücadele veriyorsunuz. Bakın belki ailede, belki arkadaş çevrenizde, belki işinizde, kariyerinizde rakipleriniz var. Yapacağınız işte mücadele veriyorsunuz. Diyor ki pes etme, inandığını savun. Kimse sana bir şey yapamayacak. Avantajlı durumdasınız. Başaracaksınız. Mücadelede pes etmeyin. Evet, duygusalsınız şu ara. Oturmuş düşünüyorsunuz. Niyetinizle alakalı. Yufka yüreklisiniz.
İyilik yapmayı seviyorsunuz. Ve bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz sevgili kovalar. Niyetinizle alakalı sabırsızlık enerjisi var. Diyor ki aslında tuttuğunu koparan bir insansın. Elinden her türlü iş geliyor. Ağzın güzel laf yapıyor aslında, sana yardım edecek insanları ikna edebilirsin çevrende. Ve bir kaçış enerjisi var. Kaçıp gitmek istiyorsunuz. Sanki olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Bu iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık her neyse bir kaçış, gidiş enerjisi olduğunuz yerden gitmek istiyorsunuz. Gidiş enerjisi ya da size karşı böyle davranılıyor. Ve diyor ki bir fırsat çıkacak. Merak etme. Bu fırsat hem de çabuk. Değnek prensi iyi bir fırsat, iş fırsatı, kariyer, eğitim, yatırım ne istiyorsanız. Ve ummadığınız bir yardım. Bakın tılsımların altılısı. Öğrenciyseniz belki burs kazanabilirsiniz. Borcunuz var, ödeyemiyorsunuz. Belki para yardımı gelebilir. Yani mutlaka bir yardım alacaksınız. Maddi ihtiyaçlarınız beklenmedik bir şekilde çözülebilir diyor. Ve kupaların sekizlisi, gerçekten olduğunuz yerden hiç memnun değilsiniz. Her şeyi bırakıp arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Böyle bir enerji var burada. Bu yaşadığınız yer, ilişki, kariyer, eğitim olabilir. Yer değişikliği, taşınmak isteyebilirsiniz. Şehir, ülke değiştirebilirsiniz. Mantık olarak değişebilirsiniz. Ve tılsımların beşlisi diyor ki bir kriz söz konusu. Bu kriz maddi ya da manevi. Ama üzülmeyin, yardım çok yakınınızda diyor. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Olumsuz düşünmeyin. Ve mahkeme kartı, uyanış, diriliş var. Umudunuzu kestiğiniz şeyler belki bir bir gerçekleşecek. Burada mahkeme kartı, farkındalığınız artıyor, gözleriniz açılmış. Belki artık daha başka bakıyorsunuz her şeye. Hayatınıza değişim geliyor. Gerçekten büyük bir değişim sizi bekliyor.
Değişiyorsunuz kova burçları ve burada tılsımların yedilisi, bir şeyler ağır gidiyor. Belki paranız yetmiyor, yatırım yapacaksınız. Belki çalıştığınız yerde paranız yok. İşleriniz ağır gidiyor, yapacağınız işler, maddi bir sıkıntınız var. Ama diyor ki sürpriz gelişmeler olacak. Çünkü orada güneş kartı var. Demek ki maddi konularda çok iyi gelişmeler olabilir. Tabii bu illaki maddi olacak diye bir şey yok. Ve değnek kralı, mücadelenizde başarı kazanacaksınız. Bakın enerjiniz yükseliyor, sağlam bir yer ediniyorsunuz. Ya kendi işinizi yapacaksınız ya kariyerde iyi bir noktaya geleceksiniz. Burada ateş enerjisi, canlanma, güçlenme, kuvvetlenme var. Yani demek ki konumunuzda, durumunuzda iyi bir duruma geleceksiniz. Güçlü bir konuma yerleşiyorsunuz diyorum. Ve değnek şövalyesi, bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz, oturmuş düşünüyorsunuz ve artık bir şeyleri gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bir an önce olsun diyorsunuz ve gerçekten sabırsızlık enerjisi var burada. Kılıçların şövalyesi. Şu ara çok sabırsızsınız. Sizler zaten sabırsız insanlarsınız. Çok da aşırı sinirleniyorsunuz olabilir. Ani değişiklikler var hayatınızda. Strese dikkat edin. Sakin olun diyorum. Bu kadar stres yapmanıza gerek yok. Ama inşallah güzel değişiklikler olur hayatınızda ve müjde var bakın. Kupası, bekarsanız aşık olabilirsiniz. Başka konularsa mutlaka güzel gelişmeler olacak, güzel haberler alacaksınız diyor, müjdeler söz konusu niyetinizle alakalı. Ve bu da sizin kartınız, Kılıç Kralı, hava burcusunuz. Bir niyetiniz var, bu niyet birdenbire karşınıza çıkacak. Tabii herkes kendi niyetini biliyor. İş, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım ve haberler geliyor. Bakın güzel haberler gelecek. Değneklerin üçlüsü, beklediğiniz haberler var. Bu haberler mutlaka gelecek ve yardım alacaksınız. Maddi ihtiyaçlarınız beklenmedik anda karşılanıyor diyor. Ve dua ediyorsunuz bir an önce belki değişiklik yapmak için. Artık neyse niyetiniz, mutlaka bir gidiş var, değişim var zaten. Dualarınız kabul olmuş, duyuluyor.
Orada da yardım çıkmıştı zaten. Yardım edilecek, merak etmeyin. Ve kapatmışsınız şu ara kendinizi. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Bakın tılsımların beşlisi, belki borcunuz var. Düşüncesizce para harcadınız, elinizde para kalmadı. Ya da işte biriktirmek istiyorsunuz borcunuzu ödeyebilmek için. Ama yardım çok yakınınızda diyor bu konuda. Ve güçleniyorsunuz sevgili kovalar. Güçlü bir dönem sizi bekliyor. Maddi manevi güçleneceğiniz bir zaman önünüzde. Mutlaka değişim var. Evet, sürpriz gelişmeler olacak. İşte, kariyerde, eğitimde, sağlıkta, her neyse. Bir söyleniyorsunuz bir şeylere. Bir konuşma yapacaksınız sert ve her sorun hallolacak diyorum. Bulutlar dağılacak. Ve evet, bir fırsatla toparlayacaksınız. Tılsımların prensi, elle tutulur bir fırsat, toprak enerjisinde iyi bir fırsat, iş, kariyer, eğitim, sağlık, ilişki, her neyse. Ve kutlamanız var, bakın emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Değneklerin dörtlüsü bir kutlama. İlişkiniz var, adı konmamış, belki söz, nişan, düğün. Kariyerde büyük bir başarı, terfi alabilirsiniz, emekli olabilirsiniz. Eğitimde büyük bir başarı gösterip ödül alabilirsiniz. Yani mutlaka güzel bir gelişme sizi bekliyor. Ve kupa şövalyesi, bir şeylere sinirleniyorsunuz dedi mi? Hızlı gelişmeler var. Bu hızlı gelişmeleri de hissediyorsunuz. Bakın kupa şövalyesi, hızlı gelişmeler var diyor. Kafanız çok karışık. Kupaların yedilisi, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir şeye karar veremiyorsunuz niyetinizle alakalı. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Karar vermekte zorlanıyorsunuz ama diyor ki artık karar verme zamanı, bir an önce hedefine odaklan ve kararını ver. Çünkü ayağına gelecek istediğin şey, ki burada müjde var. Kaçıp gitmek istiyorsun. Gidebilirsin. Evet, yepyeni bir başlangıç. İşte, kariyerde, eğitimde, ilişkide bir başlangıç sizi bekliyor. Siz soğuk bakıyorsunuz ama evet, güzel güzel haberler, hiç ummadığınız gelişmeler, yardım alıyorsunuz. Hızlı hızlı haberleşme, artık hayatınızdaki her şey hızlanıyor.
Ve siz kendinizi garantiye almak istiyorsunuz, emniyette olmak istiyorsunuz, düzen, istikrar istiyorsunuz. Belki bir bölümün başına geçmek istiyorsunuz. Söz, ilişkide söz sahibi, hepsi gerçekleşecek diyor. Biraz da inat çalıştırıyorsunuz bu konuda. Sizler inatçı insanlarsınız zaten. Ve bakın hayal kırıklığı var burada, belki sağlık sorunu, belki psikolojik, belki de hani ummadığınız darbeler aldınız. Kötü bir dönem yaşadınız geçmişte ama diyor bitiyor nihayet. Kılıçların onlusu, böyle bir dönem bitiyor. Artık özgürsünüz, kurtuluyorsunuz. Biten bir ilişki, biten bir kariyer, eğitim, sağlık, her neyse bitiyor yani. Kötü bir dönem bitecek ve önünüzde güneş doğmak üzere çok güzel gelişmeler olacak. Çünkü yukarıda bütün kartlar olumlu çıktı. Şifalanma. Her konuda şifalanma var. Ve bakalım kehanet kartımız ne diyor? Aniden yükseliş var Yusufçuk, beliriş diyor. Aniden yükseleceksiniz. Bütün sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız ve buna şaşıracaksınız nasıl oldu diye. Ve bakalım enerjiniz ne durumda sevgili kovalar. Evet, bir kez daha güneş doğdu. Aydınlanıyorsunuz, şifalanıyorsunuz. Her türlü işiniz, her türlü niyetiniz. Güneş doğuyor nihayet hayatınıza. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İlk defa izleyenler kanalıma abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Emeklerimize karşılık. Gönderi butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Kanalıma da abone olup hani izleyip abone olursanız sevinirim.
Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler fsa tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bu arada güzel beğenileriniz, yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz sevinirim. Evet. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.